Merhaba çocuklar. Bugünkü yapacağımız etkinliğimiz de el kuklası. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet A4 kağıdı. Bunlardan biri renkli tercih ediyoruz. Makasımız, keçeli kalemler, yapıştırıcı ve bir parça ip. Evet, ilk önce renkli A4 kağıdından kukla yapımına başlayabiliriz. El kuklamıza. Ben bir unicorn yapacağım. İlk önce A4 kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. Kenarlarından da iyice bastıralım. Evet. Şu şekilde katladık. Sonra orta çizgiyi belirlemek için ikiye katlıyoruz. Açıyorum. Bu çizgiyi kullanacağım çünkü. Sonra bu kenarı şu çizgiye getirip katlıyorum. Aynı şekilde öbür tarafı da ucuca birleştirmiş oluyoruz. Katladık. Sonra bunun arkasından ters bir şekilde katlıyoruz. Evet, katlama işimiz bitti. Şimdi serabant, bir parça serabanta ihtiyacım var. Şöyle yapıştırayım.
Katladıktan sonra şuradan cep, sağlı ve sollu ceplerimiz oluştu. Buralara parmaklarımızı geçireceğimiz için şöyle sağ taraftaki cebi açtım, sol taraftaki cebi açtım ve bu tarafı sera bantımla yapıştıracağım. Evet, yapıştırdım. Evet, böyle bir el kuklası elde etmiş olduk. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Unicorn'umuzun yapıştıracağımız ağız, kulak ve boynuzlarını yapmak için diğer kağıdımda çiziyorum. Biraz dikdörtgenimsi çiziyorum. Şöyle burnunu oluşturacak şekilde. Şu tarafa yapıştıracağız. İçine de dilini çizelim. Şöyle bunu da kırmızıya boyayalım. Kırmızı keçeli kalemimle boyuyorum. Ağzının içindeki dili kırmızıya boyadık. Şöyle kesip hemen yapıştırmak istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum. Açıyoruz. Tam dibinden yapıştırıyorum. Evet. Böyle açtığımız zaman gözüküyor. Şimdi ise burun kısmını Biraz dikdörtgenimsi ama yamuk bir çizim yaptıktan sonra makasımla kesiyorum. Bu unicorn'un burnu. Siyah keçeli kalemi de alıp burun deliklerini belirtmek istiyorum. Evet. Şimdi bunu da yapıştıralım. Aldık. Yapıştırdık. Kulaklarını çiziyoruz. Biraz üçgenimsi gibi yuvarlatılmış iki adet üçgen diyelim artık. Üçgen çiziyoruz. Şöyle içini de boyayalım. Kırmızı keçeli kalemle kulağının içi. Aynı şekilde diğerini de yapıyoruz. Tamam. Şimdi keselim bakalım kulakları. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı kuklamız. Evet, ikinci kulağımı da kestikten sonra bunu da kuklamızın üstüne yapıştırıyoruz. Şu taraflara. Bu geniş kısmına sürüyorum. Evet. Şimdi gözlerini de belirleyelim. Siyah keçeli kalemimle tekrardan.
Evet. Onu da yaptıktan sonra bir adet de ipimiz vardı. Evde kullanmadığımız herhangi bir renkte ip. Bundan saç elde edeceğiz. Bunun için şöyle bir uzunluk yeter sanırım. Evet. Bu kadar yeter. Bunu böyle doluyoruz birkaç sefer. Evet, sanırım bu kadar yeter. Sonra biraz ip kesiyorum. Bu doladığım ipin ortasından biraz ileride şu tarafından bağlıyorum. Tam ortadan bağlamıyoruz. İki sefer bağlayayım ki açılmasın. Tamam. Unicorn'un saçı, yelesi tamamlandı. Şimdi doladığım iplerin birleşme yerlerinden kesiyorum. Şu ön tarafı biraz düzeltelim. Buranın da biraz fazlalıklarını alalım. Evet. Şöyle unicorn olduğu için tek boynuzunu da unutmayalım. Şimdi o da bir üçgen. Şöyle. Evet. Çizdik. Çizdikten sonra üstünden kırmızı keçeli kalemimle geçiyorum. Böyle yuvarlak burgu halinde çizdim üstünden. Evet. Şimdi bunu da keselim.
Tamam. Evet, şimdi yapıştırmaya geçelim. İlk önce unicorn'un saçını yapıştırıcıdan bayağı bir aldırıyorum ipe. Ve yapıştırıyorum. Biraz fazla olmuş ipi sanırım. Gözlerimiz gözükmüyor. Biraz daha keselim. Evet. Evet, yapıştırdık. Boynuzumuzu da biraz daha oval yapalım. Bunu da saçın üstüne iyice yapıştırıcıdan sürüyorum ki sağlam yapışsın diye. Bayağı bir kalın katman tabaka halinde sürdükten sonra bunu da saçın üstüne tel zımba ile de yapabiliriz. Daha sağlam olsun istiyorsanız. Evet. Birkaç dakika sonra tamamen kuruyacaktır. Evet. Kuklamız hazır. Evet, kuklamız bitti. El kuklası unicorn. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.